Merhabalar kıymetli izleyicilerim, değerli takipçilerim, Şef Melahat'ın Yemekleri YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için kardeş ülke Azerbaycan'a ait lulya kebabı tarifini paylaşacağım. Gerçekten hem çok pratik, çok lezzetli, içerisindeki bol sebzesiyle ekonomik bir kebap tarifi. Sizlere fazla bekletmeden bu nefis tarifi paylaşmak istiyorum. Öncelikle bütün malzemelerimi hazırladım, nizam plansımı yaptım ve patateslerimi şöyle bir parmak genişliğinde olacak şekilde doğrayıp hazırlıyorum. Patateslerinizi dilediğiniz şekilde doğrayabilirsiniz. Elma dilimi olabilir, bu şekilde olabilir. Silpat serdiğim fırın tepsimin içerisine bırakıyorum ve biberlerimi de yine aynı şekilde doğradım. Bir tane kuru soğan kullanacağım. Kuru soğanımı da çok ince olmayacak şekilde şöyle 3'e bölmeniz yeterli olacaktır. Onları da doğradım. Bu sebzelerin hepsini fırının alt tabanına dizeceğiz. Kebaplarımız üzerinde pişerken o kebabın baharatı ve yağıyla birlikte nefis bir şekilde pişecek olan sebzelerimiz, yani garnitür olarak hazırlıyoruz. Sıralı olacak şekilde bütün sebzelerin fırın tepsimin içerisine dizdim ve üzerine fırın telini bırakıyorum ve kebabımızın hazırlanmasına geçiyoruz. Kebabımız için bir 500 gram kıymam var. Bir 100 gram kadar kuyruk yağı da ekledim ki böyle mis gibi kebap kokusu gelsin diye. Bir tane kapya biberin tohumunu, çekirdeğini ayıkladım ve ince ince olacak şekilde doğruyorum. Eğer dilerseniz bu sebzeleri robottan da geçirebilirsiniz ama o şekilde yaptığınız zaman çok sulanıyor ve çok hamur hamur oluyor. Onun için böyle bıçakla bu şekilde birkaç defa üzerinden geçerek iyice incecik doğrayıp kıymamın üzerine ilave ediyorum. Doğrama sırasında videomu hızlandırıyorum ki çok fazla uzun sıkıcı olmasın. Bir tane havucumu da rendeliyorum. Malzeme listesini detaylı bir şekilde açıklama bölümünde sizlerle paylaştım. Oradan ulaşıp tarifimi deneyebilirsiniz. Siz bu malzemeyi kişi sayınıza göre arttırıp veya eksiltebilirsiniz. Bugün hazırladığımız kebabımız 5 kişilik. Havucumu da biber ve kıymanın üzerine aldım ve kuru soğanımı da aynı şekilde rendeliyorum. Biz de mesela kebap yaptığımız zaman en fazla tuzunu, biberini serper yoğururuz veya yumurta, galeta unu ilave ederiz. Hiç bu kadar bol sebzeli yapmayız ama Azerbaycan'da böyle kapya biberi, havucuyla birlikte neredeyse bütün tariflerde bol sebze kullanılıyor. Biz de bugün Azerbaycan kardeş ülkemize ait olan lulya kebabını yapıyoruz.
Kuru soğanımı rendeledim, suyunu iyice sıktım. Kıymanın üzerine ilave ettim. Bir tane yumurta kırdım. Ve baharatlarını ilave ediyorum. Baharat olarak da 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı kimyon, 1 tatlı kaşığı pul biberini ilave ettim. Yarım demet maydanozumu ince ince doğrayıp ekledim. Gördüğünüz gibi bol sebzeli bir kebap tarifi arkadaşlar. Bütün bu malzemeyi yaklaşık bir 10 dakika kadar iyice yoğurmamız gerekiyor ki o kıyma sebzelerle iyice özleşsin. Şişe taktığımız zaman şişten düşmesin diye iyice yoğurmamız gerekiyor. Şöyle iki elimle girdim. Hemen iyice yoğuruyorum kıymamızı. Kebabımızı saplamak için tahta şiş kullanacağız. Bu şişlerimizi önceden sıcak suda bir 10 dakika bekletmemiz gerekiyor ki kıymamızı sapladığımız zaman üzerinde düşmesin ve pişerken yanma meydana gelmesin diye. Kebap harcımız hazır. Hemen toparlandı gördüğünüz gibi. Ve kebabımızın hazırlanmasına geçiyoruz. Belirttiğim gibi şişlerimi birazcık suda beklettim ve şöyle bir parça aldım. Yaklaşık bir 100 gram kadar köfte harcımdan aldım ve şu şekilde elimle düzelterek şişime saplıyorum. Bu tarifi aynen bu şekilde yapıp mangalda da pişirebilirsiniz veya tavada da pişirebilirsiniz. Elinizdeki, evinizdeki ortamınızın imkanına göre hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Ben bugün fırında hem sebzeleri hem de kebabı ikisi birden piştiği zaman muhteşem oluyor. Hem çok pratik oluyor. Arada bir elinizi suya batırarak şu şekilde şekil veriyoruz. Kamera açısına pek alamamışım o hazırlanışını ama bu şekilde hazırladım bütün kebaplarımı. Fırın telimizin üzerine bırakmadan önce fırın telime şöyle elimle birazcık yağ sürüyorum ki kebabımız pişerken yapışmasın diye. Evet, bütün kebaplarımı bu şekilde hazırladım. Fırın telinin üzerine dizdim. Eğer dikkat ettiyseniz alttaki sebzelerin üzerine kesinlikle tuz, yağ, biber hiçbir şey serpmedim. Çünkü kebaplarımızın yağıyla, baharatıyla, lezzetiyle pişecekler. Bu şekilde hazırladım ve 190 derecelik fırında pişmeye gönderdim.
Yaklaşık bir 20 dakika sonra şöyle bir fırını açtım. Sizlerle paylaşmak istiyorum. Görüyorsunuz muhteşem bir şekilde pişiyor. Biraz daha kızardıktan sonra hepsini ters yüz düz etmemiz gerekiyor. Tıpkı mangalda pişiriyormuş gibi. Bir 40 dakikanın sonunda bu şekildeydi kebaplarımız. Üzeri açık şekilde pişirdiğimiz halde kesinlikle kebaplarımızda herhangi bir kuruma meydana gelmedi. Çünkü içerisinin bol sebzesiyle muhteşem bir kebap tarifi hazırladık. Mis gibi kokusu bütün mutfağımızı sardı. Altında lokum gibi pişmiş sebzeleriyle ve kebaplarımız hazır. Ben yanında ayran, söğüş soğan ve taze fasulye turşusu ile birlikte servis ettim. Siz dilediğiniz şekilde servis edebilirsiniz. Şöyle elimde lavaşlarım vardı, ısınsın diye kebaplarımızın üzerine bıraktım ve servis ettim. Deneyenlere kolay gelsin, afiyet şifa bal olsun. Yeni tariflerim için kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Yorum ve beğenileriniz benim için gerçekten çok önemli. Kebabımızla sizlere şöyle bir dürüm de hazırlayıp paylaşmak istiyorum. Ama öncesinde şöyle bir tabağa birazcık servis etmek istiyorum. Ev halkının hepsi acıkmış. Bir tabak hazırlıyorum. Daha sonra bir dürüm hazırlayacağım sizler için. Patatesimden koydum, biber koydum, soğan ve domatesten ilave ettim. Ve yanına kebabımızı ve sumaklı soğanımızı ilave ettim. Servis tabağımın alt tabanına lokum gibi pişmiş patatesimi serdim. Üzerine domateslerimi ilave ettim. Biber ve pişmiş olan soğanlarımızı ekledim. Şişlerimizi üzerine diziyorum. Kenarlarına köy biberlerimizi ilave ettim. Yine soğan salatamızdan ekledim ve masamıza götürüyoruz. Muhteşem bir lezzet oldu. Kebabımız hazır. Mutlaka denenmesi gereken bir tarif diyorum. Ve şimdi sizler için bir tane dürüm de hazırlamak istiyorum. Kebabımız bu şekilde, gördüğünüz gibi bol sebzesiyle kesinlikle kurumamış, lokum gibi pişmiş sebzeleriyle birlikte harika bir kebap. Lavaşımızı ısıttım ve üzerine birazcık soğan salatamızdan gezdirdim. Daha sonra lokum gibi pişmiş patateslerimizi alt tabanına diziyorum. Birazcık domatesinden ekliyorum. Ve çok acı biberlerden. Soğansız olmaz tabii ki. Pişmiş soğanımızdan da ekledim. Ve şişimizi şöyle ekmekle tutarak çıkarıyoruz ve sarıyorum. Dürümümüz hazır bu şekilde.
Muhteşem bir lezzet. Kalabalık aileler için bol bereketli bir tarif. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.